çıksın da ya. Ben dostlar gördüm şimdi can dostlar. Elbette bütün ne olan yer cirmiri. Dostlar siz de karantin kaydalarına hemen edin. Biz maskamızı çiftliğimizi yanımızda çatmış şey. Ve dostlar bu gün size deniz vlogu göstereceğim. Uzun vaktir video atmıram bilirim. Onca çok istiyorum dostlar. Ay dostlar bu videoda 15 like gelsin dostlar. Ve 10 demir 15 like gelsin. Bunun için gəlmir. Yaxşı onda gəlin başlayaq dostlar. Gördünüz ki dostlar düzmən əslinə qaydası budur dostlar. Yalnız birinci ayaqlarınızı qadidir. Dostlar əhəy edirsiniz. Sonra əllərinizi də uzadırsınız. <laughs> i̇ndi axan dəyişir. Və indi başlayırsınız əllərinizdə, ayaqlarınızda bir-birinə təpə <laughs> Ama öğrenemezsin dostlar. Dostlar uzun hava görüyorum. Ben dostlar uzun hava görüyorum. Suni midir, cehennem midir bunun hakkında hiç bilmiyorum. Ama ben suni yaşıyorum. Ya yani yani orada kat taşıdım. O kat taşıdım ki ondan o yana derindi. Yani bence de suni gördüm dostlar. Orada başka şeyler, her türlü şeyler var dostlar. Ya da orada futbol yeri vardı. Oynadık futbol. Kapımız da var. Her şeyimiz yanımızda. Cetsimizin. Gördüşümü rahat. Uzun hava şeysi. Bayağı dostlar. Gördüşümü burada. Kaşaya çimi geç dostlar. E dostlar videomuzun ahırına geldik. Gördüşümü. Uzun hava gölünde çimi Bu videolardan daha çok gelmesin isterseniz bildiğim gibi 15 like. Yaxşı indirin. Sağ olun. Bayağı kalın.